Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamda sizlere çalışma muafiyeti izin belgesi e-Devlet üzerinden nasıl alınır bunu göstereceğim. Öncelikle turkiye nokta gov nokta tr adresine giriyoruz. Sonra kimlik numaramızı ve e-Devlet şifremizi girerek kendi sayfamıza ulaşıyoruz. Ardından ana sayfada arama kısmına İçişleri yazalım. Yazdığımızda altında e-başvuru seçeneği var. Bunu seçiyoruz. Burada başvuru türü olarak çalışma muafiyet izin işlemlerini seçmemiz gerekiyor. Burada birkaç işlem var, seçenek var. Buradan çalışma muafiyet izin işlemlerini seçmemiz gerekiyor. Alt başvuru türü olarak ise yine çalışma muafiyet izin belgesi verilmesi diyoruz. Devam ete basıyoruz. Birinci kısımda iletişim bilgileriniz istenmekte. Adres, e-posta adresi, cep telefonu. Bunlar zaten seçili olarak geliyor sistemde kayıtlı olduğu için. İkinci kısımda başvuru bilgileri, standart başvuru metni var. Burada ilgili genelge kapsamında sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutulan iş yerime gitmek üzere aşağıda belirttiğim gün ve saat aralığında izinli sayılmak istiyorum diyor. Bunun altına siz hangi gün ve saat aralığında izin almak istiyorsanız onu belirtiyorsunuz. Örnek vermek gerekirse sıfır dört sıfır beş iki bin yirmi bir günü sabah sekizden akşam yediye kadar diyelim. Evet, saatimizi ve günümüzü belirttik. Ardından üçüncü kısma geçiyoruz. Detay bilgi listesi. Şu an bulunduğunuz adres diyor. Buradan mahallenizi, sokağınızı, kapı numaranızı yazıyorsunuz. Ardından il ve ilçenizi seçiyorsunuz. Bunları doldurmak mecburi. Zaten hemen yanlarında yıldız işareti var. Doldurmazsanız işleminizi tamamlayamazsınız, başvurunuzu yapamazsınız. Adres bilgilerini tamamladıktan sonra dördüncü kısımda başvuru onayı var. Yukarıda belirtilen durumları, uyarıları okuyup kabul ettiğinizi onaylıyor musunuz diyor. Biz buraya evet yazmalıyız. Evet yazdıktan sonra başvur diyoruz ve başvurumuzu yapmış oluyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.